TOBB ve Visa olarak KOBİ'lerimizin işlerini sağlıklı bir şekilde sürdürmelerini sağlayacak dijital dönüşüm seferberliğini başlatıyoruz. Teknoloji tedarikçileriyle KOBİ'leri buluşturacak dijital dönüşüm üssü Akıllı KOBİ platformunu hayata geçiriyoruz. bir buçuk milyon KOBİ'yi Akıllı KOBİ'ye katılmaya davet ediyoruz. Akıllı KOBİ, KOBİ'lerin dijital olgunluk seviyelerini tespit edip buna uygun yönlendirmelerle dijitalleşme adımlarını atmalarını sağlıyor. Onları dijital dönüşüm için ihtiyaçları olan bulut teknolojileri, yapay zeka, sanayide dijital dönüşüm, robot yazılımlar ve sensörler, siber güvenlik çözümleri, akıllı tarım, internetten satış ve dijital hukuk gibi kategorilerde bine yakın teknoloji tedarikçisiyle bir araya getiriyor. Dijitalleşme rehberleri, ürünler ve hizmetlerle birlikte yedi başlık ve kırk yedi modülden oluşan ücretsiz İşimi Yönetebiliyorum eğitimleriyle kendilerini geliştirmelerine olanak tanıyor. KOBİ'ler, Akıllı KOBİ aracılığıyla işlerini verimli bir şekilde sürdürürken geleceğin dünyasını bugünden yakalıyor, dijitalleşme yolculuğuna akıllı kobi nokta org nokta tr'yi ziyaret ederek başlıyor. Gelecek, dijitalleşme yarışında doğru adım atabilen KOBİ'lerin, yani akıllı KOBİ'lerin olacak.